Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün bayağı bir dolaştık, gezdik. Kiminle? Sinan kardeşim geldi. Sinan Sağut.
Selamlar herkese.
Evet. Sinancığım merhaba bu arada.
Merhabalar herkese, selamlar bu arada.
Bizi, seni izleyenler de vardır. Yine söyleyelim ama herkese. Sen, sen söyle.
Sinan Sağut YouTube kanalından beni <laughs> takip etmeyi unutmayın. Şimdi bunu söylemek de biraz şey, <laughs> utanıyor insan.
<laughs> Aynen aynen. Yok be ama. Yok canım olur mu?
Yabancı bir kanala böyle çıkamıyoruz ya, misafir olamıyoruz hep.
Evet.
Konuk olamıyoruz abi. Ee, Ercan abiyle bir dostluğumuz var. Samsunluyum ben de Ercan abi gibi. Her geldiğimde de uğruyorum buraya. İnşallah Ercan abi de buraya güzel bir yeni bir düzen kurmuş. İnşallah Rabbim utandırmaz.
Amin.
Bereketli olur. Benim ayağım uğurlu geldi herhalde.
Aynen.
Laydi doğurmuş.
Doğurdu.
Evet.
Gideceğiz şimdi.
yedi tane oldu değil mi?
Yedi tane, evet.
yedi tane çok güzel yavruları var. Ne diyeyim abi? <laughs> Bir şey demiyorum.
Evet. Sinan, Sinan arkadaşlar, ya takip edenler vardır ama etmeyenler de illaki vardır. Sinan Sağut köy hayatlarını, yine yaban hayat, köpekler, kangallar, çiftlikler, değil mi Sinan?
Evet.
Hepsini arkadaşlar tüm doğal bir şekilde oralardaki yaşanan tüm her şeyi, gerçeklikleri bizlerle paylaşıyor. Sağ olsun, var olsun. Sizlerden de ricamız bizi takip ettiğiniz gibi Sinan Saut'u da bizi takip ettiğiniz gibi takip etmeniz dostlar.
Teşekkür ederim Ercan abi.
Hepsi sağ olsun, var olsun.
Sağ ol.
Sinan'ım ben bir geçiyorum içeri.
Tamam, tamam.
Ben bir bizim Laydi Hanım'ın yavrularını paylaştırayım.
Kolay gelsin sana. Ben biraz utangaç davrandım, kusura bakmayın.
<laughs> Yok be ne dayı.
Yani dedim ya, misafir olmuyoruz öyle kendi kanalım haricinde başka kanallara.
Bilmiyorum ne. Nedense biraz böyle <laughs> yüzüm kızardı.
Yok, çok yakışıklısın. İzle gör. Valla. On numara kardeşim benim.
Kolay gelsin abi sana.
Sağ ol, var ol.
Yavrular çok güzel bu arada.
Evet, vallahi güzeller.
Gerçekten çok güzel yavrular.
Bayıldım ya.
Evet.
Evet arkadaşlar, Sinan kardeşimin ayaklarına sağlık. Bizlerle birlikteyiz de. Yine Kangal Samsun YouTube kanalıyla birlikte de organize çekimler yapıyorlar. Şimdi bu akşam da bir sohbetleri olacak. Biz de bayağı bir dolandık ettik, geldik. Onun kanalına da arkadaşlar Kanatlılar Alemi Samsun çiftliğinin de çekimini yaptık. Oradan yine Sinan Saut'un gözüyle bizim çiftliğimizi görebilirsiniz. Derken beklenen gün geldi. Ben hafta içi bekliyordum. Hafta içi arkadaşlar doğum bekliyordum ama hafta içini beklememiş. Demiş ki benim babişim görsün demiş. Yavrularıyla birlikte arkadaşlar Laydi buraya doğumunu yapmış. Vay kızım, canım kızım benim. Canım tatlı kızım arkadaşlar işte. Işığı da açayım size. He. Dur bakalım Lady'cim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Arkadaşlar herhangi bir ölüm yok. Şu an gördüğüm kadarıyla herhangi bir sakatlık bir durum da yok. Tahminime göre ben dün gece on ikide buradaydım. Yani sabaha doğru doğum yaptığını tahmin ediyorum. Dün çünkü yanıma gelip gelip böyle bana bir şeyler anlatmaya çalışıyordu. Biz çiftliğe Sinan'la da girdik arkadaşlar. Sinan'a dedim işte bir tane e, benim dumanım var, o doğum yaptı. Laydi de dedim hafta içi doğum yapacak, onu bekliyorum. Hadi ya abi dedi, işte bir doğum yapsaydı görürdük dedi. Sonra Laydi çıktı geldi. Ondan sonra Laydi geldi, üstüme atladı. Bir sevdim, sever severme bir baktım ki Laydi zayıflamış. Hemen doğru bana bakarak gel gel dedi. Arkadaşlar Sinan'la o anı çektik zaten. Ondan sonra geldik burada bir baktık ki bizim Laydi hanım doğumunu yapmış. O da beni çağırıyor. Ondan sonra biz de arkadaşlar şükürler olsun Laydi sağlıklı bir şekilde benim tatlı kızım doğumunu yapmış. Şimdi buralara bit ilaçları yapmıştık komple. Şu anda yine birkaç tane tek tük de görüyorum. Yine biraz daha bir bit ilacı yaparız. Onlarda hiç problem yok. Toprakta doğum yapması en sağlıklısı zaten köpeklerin. Bir de kulübenin içerisi zaten sıcak. Burası rüzgar falan da almıyor. Dumanla birlikte komşu oldular.
Evet dostlar, şimdi bu kadar yeter. Leydi'cim yat, hiç kımıldama, tamam mı? Hiç kımıldama. Keyfine bak. Canım kızım benim. Tatlı kızım. Hemen buradan Duman'ın yavrulara da bir bakalım. Duman Hanım da orada. Hayır, yat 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 Leydi. Duman. Kız. Evet, bir tane alacalı, bir tane simsiyah olmak üzere iki tane Duman'ın da yavrusu var dostlar. Çiftlikte nüfus büyüdü. Bizim işler de büyüyor. Köpeklerimiz de on numara arkadaşlar. Yavruları sağlıklı. Duman'ın bakışlara bak. Duman! Kız! Aferin. Bir tane de kucağında. Bak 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 yüzü. Heh. O da simsiyah. Aferin benim kızıma. Evet arkadaşlar. Bugün kısa da olsa Leydi Hanım ve arkadaşlar yavrularını sizlerle paylaşmış olduk. Yani ben buradayken doğum yapması gerçekten çok güzel oldu. Bakalım bundan sonraki süreçte de sizlerle arkadaşlar bunların büyümelerini hep birlikte göreceğiz. Hepiniz sağ olun, var olun. Leydi Hanım diyor ki abone olmayı, yorum atmayı ve arkadaşlar bildirim zilini açmayı unutmayınız. Herkese selamlar, saygılar. Herkese Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere.